Merhaba arkadaşlar, Akıl Kârı kanalımızın yepyeni videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzla birlikte yepyeni bir sorumluluk projesini hayata geçirmeye başlıyoruz. Bu videomuzda geçen sene yarım bıraktığım işimi bu sene tamamlamak istiyorum. 100 öğrenciye 100 kitap projemiz var. Bu projemizle birlikte Düğüncübaşı İlköğretim Okulu'nda okuyan 100 öğrenciye 100 tane okuma kitabı hediye edeceğiz. Bunun için tabii ki de öncelik halkımızda ve sizlerde. Bu projeyle birlikte dediğim gibi 100 tane öğrenciye 100 tane kitap hediye edeceğiz. Bu projedeki hedefimiz ilk öncelik olarak bu sene 100 öğrenciye 100 kitap hediye etmek. Ama bundan sonraki senelerde bu hediye olayını tekrarlayıp öğrencilerimize bir nevi de olsa fayda sağlayabilmek. Belki bunu her sene devam ettirebiliriz. Belki kitap sayısını arttırabiliriz. Belki ilçemiz Lüleburgaz'da bütün okullara bu projeyi yayabiliriz. Bu projeyle ne amaçlıyorum? Aslında amacım geçen sene yarım bıraktığım işi tamamlamak, az önce de demiş olduğum gibi. Geçen sene taşımalı olarak getirdiğim öğrencilere 11 tane kitap, 11 öğrencime 11 kitap hediye etmiştim. Bunu bu sene okul geneline yaymak istiyorum. Bu benim için çok önemli. Bir Mustafa Kemal yetiştirerek ülkenin geleceğini, bir Fatih Sultan yetiştirerek tarihin geleceğini değiştirebilirsiniz. Biz elimizden geleni yapacağız ve geleceklerine dokunabildiğimiz öğrencilerin geleceklerine dokunmaya çalışacağız. Koronavirüs sürecinde özellikle eğitim sektörümüz diğer sektörlerin de olduğu gibi eğitim sektörümüz de çok büyük zararlar gördü bildiğiniz üzere. Bu zararı en aza indirmek için biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. En azından onlara bir paket sigara parasının bile, hani artık bugün günümüzde 10 lira bir paket sigara bile almıyor. Bir paket sigara parasını öğrencilerimize bir kitap alarak siz de bağışta bulunabilirsiniz. Her 10 TL'lik bağışınız Düğüncübaşı İlköğretim Okulu'ndaki öğrencinin hanesine kitap sokmak olacak. Kitap seçiminde nelere dikkat edeceğim? Kitap seçiminde sayımız zaten yaklaşık 100 öğrencimiz var. 100 tane kitap alınacak. Bu kitapları alırken ilçemizdeki kırtasiyelerden fiyat alacağız tabii ki de. Ondan sonra internetteki fiyatlarını karşılaştırıp en uygun fiyata nasıl alabiliriz bunu değerlendireceğiz. Kitapları seçerken, kitapları teyit ederken de her sınıfın öğretmeninden bir sıra kitap listesi alacağım ki her yaş grubunun okuduğu kitap tabii ki de farklı bildiğiniz üzere. Yanlış olmaması amacıyla ve öğrencinin eğitim alması gerektiği gruba ithafen burada öğretmenlerden faydalanacağız. Okul müdürümüz ve okuldaki öğretmenlerimizin bize faydası olacak tabii ki de bu konuda. Bu projede bize destek olmak isteyen, maddi, manevi ve fiziki olarak yanımda olmak isteyen herkese kapım sonuna kadar açıktır. Benim zaten herhangi bir maddi gelire veya bir kazanca ihtiyacım yok. Beni bilen bilir.
Eğer kafasında herhangi bir şüphesi olan, paranın nereye gittiğinden şüphesi olan varsa her türlü gelir gider listelerini ona sunmaktan onur duyarım tabii ki de. Yanımızda olmak sadece para bağışıyla değil, yanımızda olduğunuz her an, her dakika bize faydanız olacaktır. Ve ben bu projeyi başlatırken biliyorum ki halkım, çevremdeki esnaflar ve yaşadığım şehirdeki, yaşadığım köydeki, yaşadığım ildeki insanların herkesin bana yardımcı olabileceğini biliyorum. Olmak istediğinde neler yapabileceğimizi biliyorum ve koronavirüste oldukça zarar gören öğrencilerimizin evine birer kitap hediye ederek biz elimizden geleni yapmış olacağız. Ve unutmayın, bir kişiyi değiştirmek hayatı değiştirmektir. Biz elimizden geleni yapacağız ve bundan sonra yapmaya da devam edeceğiz. Her 10 TL bağışınız ile bir çocuğun evine kitap hediye edebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Amacımız 2 Temmuz, yanlış hatırlamıyorsam karne gününde bu çocuklara hediyeleri teslim etmek ve bunun için bir program da yapabiliriz. Ben bu projeyi başlatarak ilk adım atıyorum. Bu projenin detaylarını ve devamını ve sonuçlarını YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu işi gönül rahatlığıyla bitiririz.